Evet, evet, evet millet. Şu anda e, az önce televizyonu açtım ve köye göçtük Gari'den tekrar bir açıklama geldi. E, yani bu bu devamlı böyle gidecek herhalde. Tarık abi ve Esen ablanın e, videolarından sonra bu güzel aile de açıklamalarda bulunuyor. İftiralardan bahsediliyor. Yani bunu biraz artık e, ne derler ona? Artık dur dem- denmesi lazım ya. Yani siz takipçiler olarak yani buna artık bir dur demeniz lazım. Neden dur demeniz lazım? Yani bu şekilde olmaz. Bunlar yani çoğu insanın e, ne derler ona? Örnek alıp e, yani nasıl derler ya? Ya bizim rol model olarak gördüğümüz insanlar. Her iki aileyi de çok seviyoruz. Yani olmaz ya. Yani bu şekilde olmaz. Bu şekilde devam etmez. Bu şekilde ee, ne bileyim. Yani bu şekilde o bunu dedi, şu bunu dedi, o onu yaptı, bu onu yaptı. Vallahi olmaz ya. Yani bence olmamalı. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bunu belirtin. Yani bu ailemizi de çok seviyoruz. Diğer aileyi de çok seviyoruz. Ama yani böyle açıklamaları duyunca, böyle şeyleri duyunca, hele ki yargı konusuna da intikal ettiğini öğrenince gerçekten çok kötü oluyoruz. Olmaması lazım ya. Ya bizler kendi keyifleri için köylere göçen, ne bileyim ülkelerini değiştiren, ya bir, bir şekilde hayatta kalma mücadelesi vermeye çalışan aileleri sonuçta. Anlatabiliyor muyum? Yani bu şekilde olmaması lazım ya. Şimdi izliyorum, üzülüyorum. Daha bir, bir buçuk saatlik bir açıklama yaptılar. Şimdi diğer kanala da söz hakkı doğuyor. Ya o da kötü oluyor. Ya olmaz ya. Ne bileyim. Vallahi billahi. Yorumlarda buluşalım ya. Vallahi yorumlarda buluşalım.